Herkese merhaba. Bugünkü konumuz mükemmel olmalıyım. Öncelikle mükemmellik kavramı yaşamımız içerisinde çok aranan bir kavram olsa da bulunabilecek bir kavram değil. Bunun da sebebini şu şekilde ele alabiliriz belki. İnsan kelimesi kavram olarak, kelime olarak ele aldığımızda unutan manasına gelmektedir. Unutan diye ele aldığımızda unutmak bir noktada gerçekten lütuftur. Çok yaşamımızda kolaylıklar sağlar, her şeyi hatırlamamak çok yardımcı olur ama bir yandan da unutmak yaşamın içerisinde çok büyük bir problemdir de. Anahtarımızı unuturuz, bazen birinin bize söylediğini unuturuz. Yaşamımızda hem bize fayda sağlayan hem de problem oluşturan şey aynı şeydir. Doğal olarak problem ve iyilik halinin bir arada bulunması insanı oluşturan bir şeydir. Doğal olarak da insan zaten kendi kelimesi, kendi ismiyle bile mükemmel olmayan bir varlık olduğunu gösterebilmektedir. Diğer açıdan e, hayat içerisinde mükemmele ulaşma çabası, imkansıza ulaşma çabası gibi olduğu için bazen bu çocukluk zamanlarında öğretilmiş olsa dahi mükemmel olmalıyım, hata yapmamalıyım, kusursuz olmalıyım, herkesi memnun etmeliyim gibi inançlar yaşamımızda kendimizden çok fazla ödün vermemize, yaşamda çok yorulmamıza, belki bunun sonunda da tükenmemize sebebiyet verebilir. Belki diğer açıdan e, mükemmel olmaktan ziyade kendimize ait, belki sevmediğimiz, belki hoşlanmadığımız taraflar bile olsa bunları fark edebilmek, bunları bazılarını kabul etmek, bazılarını fark ettikten sonra dönüşümünü seyredebilmek gibi bir süreç yaşayabiliriz. Ama yaşamda bizim ulaşmamız gereken çıta aslında mükemmellik değil. Bizim ulaşmamız gereken ve başarmamız gereken bir şeyden ziyade insan çabalamakla mükellef olan bir varlıktır. Başarmakla mükellef olan bir varlık değildir. Ve bir noktada da başarma ve mükemmellik algısı üzerine yaşamı idame etmeye çalıştığımızda çok fazla hayal kırıklığı yaşamaya çok fazla açık oluruz. Yaşamınızda kendiliğinizle barışık, kendiliğinizin içerisindeki iyi ve kötünün bir olduğu ve bir bütün olarak sahiplendiğiniz bir süreç dilerim.